Onun için değerli arkadaşlar, sizlerin siyaset alanına girmesi, üreticilerin hükümetinin kurulması Türkiye'de. Size bir program sunacağım. Onlar değerli arkadaşlar bu 40 yılda Türkiye'yi faizciye çalışır hale getirdiler. Üreticiyi kambur ilan ettiler. Biz de buradan diyoruz, dünyanın büyük bankaları, Türkiye'yi borçlandıranlar. Şimdi bakın bankalar bastı. Bu sene bir hafta evvel Yeni Şafak gazetesi de yazdı. Bütün raporlar da meydanda. Bunlar resmi bilgi. Bu sene bankaların faiz ve kar gelirleri, yalnız faizden değil kar ederek de gelirleri var. Toplam 80 milyar lira. Bu sene bankalar 80 milyar lira kazanç sağlamış. Biz diyoruz ki bankalara 8 milyar yeter. 72 milyar da Türkiye'nin...
Cumhuriyet Halk Partisi bu memleketin başına geçmezse siz bölücüsünüz. Başka bir şey değil.
Peki.
Siz bölücüsünüz.
Yok bir şey diyeceğim. Burada
Bir şey söyleme. Önce o bitirsin, Sırayla hepimiz.
tamam. Konuşabiliyoruz değil mi?
Siz tabii konuşacaksınız. Buyurun oturun.
yani Doğu Türkistan konuşabiliyor.
Tabii her şeyi konuşabilirsiniz. Tabii tabii. Buyurun oturun.
Gerçekleri ben
Efendim?
Rahatsız mısınız değil misiniz?
Nereden rahatsız?
Benden.
Ben sizden rahatsız değilim.
Doğu Türkistanlı terörist mi değil mi?
Doğu Türkistan'da terörist olur mu? Niye terörist olsun?
Siz dediniz terörist diye.
Onların hakkını, hukukunu ben koruyorum.
Doğu Türkistanlı terörist mi değil mi? Siz söylediniz.
Peki, otur ben söyleyeyim o zaman.
Yok yok söylediniz.
Ben Doğu Türkistanlı'ya hayatımın hiçbir zaman terörist demem.
Dediniz.
İşte bak şimdi ne dediğimi söyleyeyim de sen.
Söyleyin, buyurun dinliyorum.
Şu Doğu Türkistan İslami Partisi adındaki örgüt aynı PKK gibi Amerika tarafından yemler.
Buyurun işte. Buyurun dinleyin. Buyurun bakın. Buyurun bakın dinleyin. Devam edin siz. Buyurun dinleyin.
Türk devleti tarafından terör
Çin'i kınayamazsınız. Çin'i kınayamazsınız. Çin'i kınayamazsınız.
Çin'i kim kınıyor be?
Çin'i kınayamazsınız.
Tamam.
Tamam. Ya bırakın lütfen. Ya bir şey yapmıyorsunuz. Ya lütfen arkadaşlar.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam, bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Tamam, bir şey yapmıyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, arkadaşın sorusu
Seçilmiş bir insana karşı davranıyorsunuz şu an.
Ya defol git şuradan. Abi yapmak istediğinizi yapın.
Sayın Doğu Perencek, ilçemiz Boğazyan'a bir toplantı organize edilmiş, katıldı. Sayın Doğu Perencek, önceki konuşmalarında Doğu Türkistan Türklerinin buradaki mücadele verenleri terörist yaftası vurmaya kalktı. Bir Türk olarak bundan rahatsızlık duydum.
Bu rahatsızlığımı dile getirmek için Doğu Türkistan'da zulüm var diye Doğu Türkistan'daki sıkıntıları o kamuoyuyla paylaşmak istedim. Sayın Doğu Perencek de onların terörist olarak gördüğünü kabul etti ve toplantıyı terk ettim. Bizim onlar gibi, Çin'in yaptığı gibi ortalığı devirmeye, yıkmaya ihtiyacımız yok. Buradaki amacımız öncelikle yerelde Boğazlıyan'da ve sonra tüm Türkiye'de Doğu Türkistan Türklüğü'nün sahip olmadığını dünyaya göstermek.
Boğazlıyanlı hemşerilerim, hepiniz bu kurultayımıza katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize de hoş geldiniz diyorum. Ben çok fazla uzun konuşmak istemiyorum. Başkanımız Sayın Karakaş'a mikrofonu devrediyorum efendim. Saygılar sunuyorum.